Şeyle şu ya epeydir Gazze'yi konuşmuyoruz. Daha doğrusu Gazze'den de çıktı iş Refah. Refahı vurdu İsrail. Abdullah Bey, sizinle biraz şu Refah'taki olup bitenlere bir bakalım. Bugün benim duyduğum iki rehineyi kurtarmışlar ama yani şurada yaptıkları bir operasyonda iki rehineyi, Hamas'ın elindeki iki rehineyi kurtarmak için 100 kişiyi öldürdüler.
Yani iki rehine serbest mi bırakıldı?
Kurtulduğunu söylüyorlar.
Şimdi ilginç bir şey. Birisi 60 yaşında, birisi 70 yaşındaki iki Arjantinli. Şimdi Arjantin'in yeni seçilen devlet başkanının Mesih'in gelmesi için Müslümanların 3. kutsal şehri Mescid-i Aksa'yı yıkmamız lazım cümlesi de tam bu zamanda örtüşen bir cümle. Çok ilginç şeyler, teolojik cümleler. Şimdi tabii Refah sınır kapısına yakın alan
Bir dakika. İki Arjantinli rehineyi İsrail kurtardı mı, kurtarmadı mı?
serbest bırakıldı diyor bazı kaynaklar. Hamas tarafından serbest bırakıldı diyor.
Hamas mı serbest? Peki,
İsrail kaynaklarına baktığınız zaman askerlerimiz onları kurtardı. Büyük bir kahramanlık ortaya koydular.
evet öyle bir anlatı var.
Ve hatta rehinelere vücutlarını siper ettiler gibi bir takım açıklamalar var askeri sözcüsü tarafından.
Evet, evet. Şu anda İsrail tarafı ne yaptık ettik iki rehineyi kurtardık diye bunu böyle büyük bir propagandaya dönüştürmüş durumda.
Evet. Evet. Aynen, aynen öyle yapıyorlar.
Doğru.
Doğru.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ya biraz önceki şeye gelsene, bu Sabora kampına gelmeden önce bir hani bir genel bir görelim. İlk fotoğrafa gel. Heh. Hayır burası o deminki daha iyiydi. Ha. Burası Refah, şurası Mısır.
Evet.
Sınır kapısı dediğimiz yer şurada mı oluyor mesela, şuralarda mı? Burası mı sınır kapısı?
Muhtemelen. Evet.
Yani evet. Burası bir yerleşim yeri mi?
Aslında şöyle söyleyeyim. Refah, Filistin'le Mısır arasında bölünmüş bir kent.
Ama bölünmüş gibi gözükmüyor böyle.
Bu tarafını Mısır tamamıyla yıktı geçmişte.
Ha.
Yıktı. Filistin tarafındaki kaldı. Şimdi özelliği ne? 55 kilometre karelik bir alan ve yaklaşık kimi kaynaklarda 1.3 milyon, kimi kaynaklarda 1,5 milyon insanın şu an yığıldığı bölge, sığındığı bölge, güvenli bölge olarak tanımlanan bölge.
Duyduk. Peki. Nereyi vurdu İsrail?
Yani şimdi büyük bir operasyon başladı, başlayacağı söyleniyor.
100 kişi nerede öldü?
Yani onunla ilgili bir resmi şey yok. Refah alanında öldüğü söyleniyor.
Bombardımanla mı?
Yani işte bu askeri harekat Ahmet Bey. Şimdi bombardıman var mı için içerisinde? Var. Şimdi mesele ne? Onu anlatmaya çalışıyorum. 1,5 milyon insanın yığıldığı daracık bir alan.
alanda, yani 1 kilometre karede yaklaşık 230 bin kişi yaşıyor.
Bu Sabora kampı dedikleri yerden mi bahsediyoruz?
Evet. Evet.
Yani şurası mı?
Evet, aynen o bölge.
Kaç kişi yaşıyor dediniz?
1,5 milyon insan yaşıyor 55 kilometre karelik bir alanda.
Ya buraya bomba atarsan binlerce insan ölür.
Onu söylemeye çalışıyorum. Ve başka bir mesele var şimdi. Şimdi 1,5 milyon insan savaş sırası, 4 aylık savaş sırası içerisinde buraya yığıldı. Şimdi
Kaçtılar yani bu tarafa doğru.
burayı vurduğu zaman bu insanlar ne yapacaklar?
Peki bir dakika. Yunus, Washington'a dönelim. Bu refah konusunda Amerika, Washington pek de İsrail'den yana değillermiş gibi bir görüntü veriyorlar. Doğru mu? Yani bu operasyona, bu refah operasyona biraz mesafeli mi Amerika?
Kağıt üzerinde öyle. ABD güneydeki operasyona da karşıydı. Hatta şöyle bir benzerlik var. Tıpatıp aynı.
Neyin?
Güneye yapılacak operasyondan önce Beyaz Saray şöyle demişti. Orada sivillerin ölümünü minimuma indirecek bir plan olmadan İsrail'in operasyonunu desteklemiyoruz demişlerdi. İsrail güneye girmişti ve ölü sayısı 12 binden 27 bine çıkmıştı. Şimdi ABD yine aynı şekilde bir plan olmadan sivillerin ölümünü engelleyecek, girmemesi lazım dedi. Hatta dün Başkan Biden ve Netanyahu bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. O telefon görüşmesinde Biden Netanyahu'ya dedi ki şöyle: Refah'ta askeri operasyon orada barınan 1 milyondan fazla insanın güvenliğini sağlayan bir plan olmadan gerçekleştirilmemeli. Akşamına Refah bombalandı.
Yani Abdullah Bey'in söylediği ne aslında Biden Netanyahu'ya söylemiş. Ya burada 1 milyonu aşkın insan var. Onların güvenliğini sağlamadan bu operasyonu yapma diyor. Adam hiç dinlemeden tak tak girip burada öldürüyor. 100 diyorlar ama belki daha fazladır ölü sayısı yani.
Bilmiyoruz.
Onu da bilmiyoruz.
Bilmiyoruz.
Yani
Yani gelen görüntüler çok kötü ama Ahmet.
peki Yunus, bu refah konusundaki görüş ayrılığı büyür mü yoksa hani senin dediğin gibi kağıt üzerinde kalır mı?
Yani öyle bir noktadayız ki 7 Ekim'den bu yana hep aynı şeyleri yaşıyoruz. ABD aman sivillere dikkat et diyor. İsrail etmiyor. Sivil katliam yapıyor.
Peki bak Yunus, bir şey söyleyeceğim.
Sonra biz gidiyoruz burada soruyoruz. ABD aynı şeyi tekrarlıyor.
Bu seferki biraz daha dozajı farklı mı? Bu refah konusunda. Böyle sanki bu konudaki ihtilafın dozajı bir tık daha fazlaymış gibi geliyor bana. Ne diyorsun?
Şimdi aralığın ortasında ilk kez biz Biden'ın son dakika vermiştik. Sanıyorum tarafsız bölge programındaydı yine. Flash, flash, flash. Biden ilk kez Netanyahu'yu ve İsrail'i eleştirdi açıktan. Ve uluslararası toplumun desteğini kaybediyorlar, gelişigüzel bombalamalar yapıyor diye bu 2 ay önceydi. Yani 2 ay önce de ihtilaf vardı.
Evet, 2 ay önce.
Para devam ediyor akmaya, yardım devam ediyor akmaya. Şu an Senato'da mesela 90 milyar doların üzerinde bir yardım paketi oylanıyor. Bunun 14 milyar doları İsrail'e.
Medyaya biraz haberler sızdırmaya başladılar. İşte Biden sözde 3 kez yakın zamanda Netanyahu'ya, şimdi söyleyemeyeceğim bir kelime ama hani oturma organımız demiş, hani herif demiş. Hani öyle söylemiş, yani küfretmiş arkasından. İşte hiç anlaşamadıklarını anlatıyorlar.
Güzel anlattın Yunus, anladık yani.
Biden arkasından küfrediyor gibi. Hani aslında Biden hiç hoşnut değil Netanyahu'dan ama el mecbur destek veriyoruz gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bu noktada mesela bugün Dışişleri Bakanlığı sözcüsüne şöyle bir şey yöneltildi. Dedi ki ne var elinizde Netanyahu'yu durdurması için? Hani ne kozunuz var? O da dedi ki Başkan Biden'ın sözleri önemli. Peki söz mü sizin yani elinizdeki koz? Cevap yok. En son Biden bence Gazze'deki operasyon aşırıya kaçtı dedi. Pazar günü telefonda uyardı. Akşamına burada 100 milyon kişi Super Bowl'u, Amerikan Futbol Ligi finalini izlerken Refah bombalandı. Yani Amerika'da aynı tas aynı hamam biraz.
Peki Abdullah Bey, buraya İsrail güvenli bölgedir, buraya gidin dedi değil mi millete?
Tabii. Aynen.
Şimdi güvenli dediği, gidin dediği, sığının dediği yeri bombalıyorlar.
Evet. Şimdi işin bence en tehlikeli tarafı, şimdi işin insanlarla ilgili, sivil katliamlarla ilgili, işlenen savaş suçlarıyla ilgili, facialarla ilgili son derece önemli bir boyutu var.
Yapılan işlem bu yani.
Bu doğru, bunu yaşıyoruz. Ama savaşın başından beri yaşıyoruz. Ama bugün başka bir şey var. Dikkat çekilmesi gereken.
Bu refah olayında mı?
Refah olayında. Ya duvar yıkılırsa?
Ne demek o?
Yani mesela bugün şeyi konuşuyoruz. Yani Netanyahu en başta ne demişti?
Duvar yıkılırsa derken?
Refah'la Filistin'i, yani Mısır'la Filistin'i birbirine ayıran bir duvar var.
Mısır'la. Ha, şu duvarı diyorsun.
Şimdi bu insanlar bundan sonra nereye kaçacaklar Ahmet Bey?
Mısır'a kaçacak.
Mısır'a kaçacaklar. En başta Netanyahu ne demişti? 2,3 milyon insan buradan çıkacak. Ben burayı yıkacağım ve yeniden inşa edeceğim.
Mısır da kabul etmiyor.
Şimdi Mısır kabul etmiyor ama kabul etmek zorunda kalabilir.
Kalabilir.
Niye kalabilir? Çünkü en başta projelerden bir tanesi neydi?
O zaman adamlar planlarını mı gerçekleştiriyorlar?
Adım adım oraya gidiyor. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Ha, oraya gidiyor.
İlk başta Mısır şey için aslında yani Gazze boşalmasın diye kabul etmiyoruz dedi. Fakat Abdullah Bey'in dediği gibi hani hepsinin öleceğini görürse mecbur ama kaçacakları yerde çöl ha. Yani öyle.
Başka bir şey daha söyleyeyim. Şimdi en başta proje neydi? Projelerden bir tanesi neydi? Mısır'a verelim 100 milyar dolar para. Bunları Sina Yarımadası'nı alsın.
Diyordu, öyle diyordu.
Şimdi diyordu. Şimdi Mısır ne yaptı yakın zamanda? Birleşik Arap Emirlikleri'ne 22 milyar dolar karşılığında topraklarını açtı. Sattı diyenler var, işte uzun sürede kiraladı falan diyenler var. Şimdi Mısır'ın ekonomisi çok kötü. Şimdi geçen zaman dilimi içerisinde Mısır ikna edilmiş olabilir mi? Evet, tepkiler ortaya koyar. Ama bir şekilde insan dram bu baskı gerekçe üretir. O gerekçeyle beraber içeri alır mı?
Umarız olmaz. Neyse şimdi
Yani bütün kamuoyunun, bütün İslam dünyasının bu konuya konsantre olması gerekiyor bence.
kesin %100.